Evet başladık.
Benim can doksan dokuz.
Benim doksan altı. İyi ya, yüz olmasın şeyden.
Kör adama denk gelirse ikimiz de tek yeriz. Maymun var hemen şeyde.
Orası kesin. Maymun. Maymuş var orada.
Bunu direkt şeye koyacağım.
Tamam. Harry Potter diyarındayız yine. Aa, dur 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 gitme.
Şurada büyük bir şey var.
Gel gel.
Aa, siktir ya.
Ne oldu?
Hayalet var. Ona bak.
Ah kırıldı. Siktir. Hayret mi var?
Aynen.
Nerede? Ne tarafta?
Ba- bana musallat. Bana musallat oldu. Abi onu hemen göremezsin. Yani sağa sola bakacaksın.
Gördüm. Bakmamak gerekiyor değil mi ona?
Ha, tamam. Evet.
Nasıl olacak şimdi?
Bakmadan gideceğiz o tarafa.
Büyük dediğim bundan mı bahsediyorsun? E öldüm ben. Ya nasıl oldu? Gitmiş. Apo! Apo. <laughs> Oğlum önemli olan kıpırdamamandı ya. Keşke duysam. Apo. Çok kötü oldu ya.
Nereye gitti bu ya? Ay, geri geliyor.
<laughs> Ne oldu?
Hayalet bana vurdu. Ben kımıldayınca o da dönüp bana vurdu. Yani ben, ben hiçbir şeye basmadım.
Çok boş.
Hayalet beni kımıldattı.
Çok boş bir bölüm oldu ya.
Ya bak bu aşırı zor. Tamam, bunu böyle vermesi aşırı zor oluyor işte.
Ya olacak artık, yapacak bir şey yok da. Bu ne?
Evet. Haritada
Neredesin? Apo. Neyse atladım. Sen aşağı mı atladın?
Burayı hızlı geçecek diye aşağı atladım. Senin tacı alman lazım sadece.
Ha ben de deseydin abi şey diye.